Evet, bu videoda SAT yani S.A.T yani sistemik arınma tekniğinin nasıl geliştirdiğim üzerinden ve nerelerden beslendiğini biraz izah etmek istiyorum. Bir önceki videoda biraz giriş yaptım fakat yöntemin gelişimini, bunun uygulama alanlarını vesaire. Öncelikle sistemik arınma tekniği ismen tamamen benim bulduğum bir isim ve çok iyi tanımlıyor her şeyi. Gerçi önceki videoda biraz bahsettim ama sistemik demek bizim doğrudan mesul olmadığımız, sorumlusu olmadığımız ama maruz kaldığımız bütün etkileri içeriyor. Bunu aslında bakarsak, düşünecek olursak bu sistemik kısmı bizim bireysel olarak kendi tercihlerimiz ve eylemlerimizin dışında kalan bütün etkileri içeriyor. Ama her türlü etki içeriyor. Ailede doğduğunuzda annenizin, babanızın eğitimi, kökenleri, ne yaşadıkları, ne yaşamadıkları, atalarınızın hatta onların anne babalarının bu geçmiş 7 kuşağa kadar gidiyor. Pek çok insanın yaşadığı pek çok olayı ve o olayların bütün sonuçlarını içeren bir enerji bu, bir bilinç akışı diyelim. Anne baba üzerinden hem genler üzerinden hem de bedensel olarak geliyor bu. Sadece anne babadan da değil. Anne babanın yaşadığı, bizim içinde doğduğumuz toplum, toplumun etkileri, toplumun tarihi, toplumdan bize gelen bütün etkiler, dünyadan, çevreden, ekolojiden gelen etkiler, hepsi sistemik. Yani sistemik demek şu demek, bizim içine girip dahil olduğumuz ama kontrol edemediğimiz her şeye sistemik diyebiliriz. Yani tanım olarak bunu konmakta bir mahsur yok. Sistemik etki dediğimiz bu. Yani bizim sebep olmadığımız ama sonuçlarına her durumda karşılaşmak ve yüzleşmek ve başa çıkmak durumunda olduğumuz her şey. Hayat diyebiliriz özet olarak aslında. Ama bunun alt sistemleri var. Örneğin aile bir sistem, iş yeri bir sistem, işte dediğim gibi ekoloji, doğayla ilişkimiz bir sistem, doğayla ilişkimiz de bir sistemin içindeyiz. Hani daha manevi tarafa gidersek yaratıcıyla yaratılan arasında bir sistem var. Evren, kozmos diyebiliriz. Kozmosla birey arasında ya da dünya arasında, dünya üzerinden bizim aramızda bir sistem var. Örneğin hayvanlarla aramızdaki ilişki bir sistem, arkadaşlık, dostluk bir sistem. Bu sistemin kendi dinamikleri var. O dinamikler ve etkiler bizi belli kişilerle o sistemin gerekliliği çerçevesinde bir ilişki içerisine sokuyor. Ve orada her bir sistemin içerisindeki bireylerle olan pozisyonumuz gereği belli bir davranış ya da belli bir yaklaşım sağlıklı oluyor. Ötekiler olmuyor. Bunu bayağı bir otomobil gibi düşünebilirsiniz. Otomobilin bir parçası öteki parçaya çalışacaksa birisi bu tarafı piston yükseliyorsa öteki aşağı inecek. İşte o mili döndürecek, mil tekerleği döndürecek. Hepsi birbirine bağlı. Dolayısıyla her parçanın sistem içerisindeki işlevi farklıdır.
İnsanın olduğu sistemlerde de her sisteme özgü işlevlerimiz var. Dolayısıyla bu işlevler tersine döndüğünde, bozulduğunda, çalışmadığında, eksik kaldığında, hiç olmadığında vesaire ciddi sorunlar oluyor. Sistem üzerimizde bize baskı uyguluyor. Yani sistem bizim o pozisyonda olmamızı istemiyor ve biz o pozisyonda olursak bu sefer sistem bozuluyor. Sistem bozulması demek bizimle birlikte hayatımızda etkileştiğimiz herkesin, her kişinin o etki çerçevesinde sorun yaşaması demek. Bizim psikolojik, ekonomik, ruhsal, duygusal her türlü problemimiz, her boyuttaki problemimiz bu sistemdeki sorunlardan kaynaklı. Doğru pozisyonda olmamamız ya da işte doğru pozisyonda olmayan kişilere maruz kalmamız nedeniyle hepsi bizde aksamalara, çatışmalara, kavgalara, gürültülere ya da doğrudan etki etmesek bile örneğin para gibi, ekonomik koşulları gibi, ne bileyim hastalıklar gibi istesek de istemesek de bizim maruz kaldığımız sonuçlarını gördüğümüz durumlar yaratıyor. Bunların hepsini anlamak üzere ben uzun yıllar aile dizimi eğitimleri aldım ve çok uzun yıllar, 10-15 yıl kadar, 15 yıla yaklaştı. Çok uzun zaman boyunca çok fazla sayıda insanla hem grup çalışmaları hem de bireysel çalışmalar yaptım. Kişilerle çalışmamın süresi binlerce kişiyi kapsıyordur. 5-10, yani 10 binlerce saat olabilir toplasak. Çok fazla sayıda insanla, çok fazla sayıda o kişilerin sistemleriyle ve o sistemlerin etkileriyle çalıştım. Bu konuda Türkiye'deki en deneyimli kişilerden bir tanesi olduğumu söyleyebilirim çok kolaylıkla. Bu deneyimlerim süresince boyunca edindiğim tüm birikim bu yönteme aktarıldı. Bu yöntemde kullanıldı. Dolayısıyla sistemik kısmı oradaki deneyim alanından geliyor. Oradaki yüzlerce, binlerce insanın bütün ömürlerini kapsayan çok uzun süreçleri ürettiği bilgi birikimi, deneyim birikimi bu yönteme yansıyor. Yani bunu şöyle düşünmek lazım. Bir tek kişiyle çalıştığımızda onun birkaç kuşak atası, o ataların sorun yaşadığı ya da işte olaylar aracılığıyla etkilendiği kişiler ve kişinin sistemine baktığında birkaç yüz ata var orada en az. Onlar kendi çocukları, kendi ilişki kurduğu kişiler derken en az bir 500 kişi ve ila 1000 kişiden bahsediyoruz. Bir kişiyle çalıştığımızda sistem olarak. Tabii orada herkese tek tek çalışmış olmuyoruz ama bir tek kişi çalıştığımızda yüzlerce kişiyi kapsayan bir sistemden bahsediyoruz. Ve bunu birkaç bin kişiyle çarptığımızda neredeyse Türkiye'de istatistik olarak var olabilecek problemlerin pek çok kısmına çalışmış olduğumu ve deneyim kazandığımız çözümlerin nerede oluştuğunu deneyimlediğimi ve hatta onlara çözümler üretebildiğimizi birlikte danışanlarımızla böyle bir deneyim alanından bahsediyoruz. Sistemik kısmından bahsettiğimizde. Tanıklığa geçtiğimizde, yani tanıklıkta kullandığımız yöntemlerden bir tanesi sistemik arınma tekniğinde. Tanıklık kısmında benim esas şahsen yine daha üniversite yıllarımda başlayan, ki o dönemde Türkiye'de meditasyon ya da işte bu tarz yöntemlerin yaygın olmadığı, kolay kaynaklara erişilemediği bir dönemde benim büyük bir şans eseri üniversitedeki hocamın bir felsefe dersinde bir üstada karşılaşmama sebep oldu. Ve o sayede meditasyonla tanıştım. Kendi kendime uygulamalar yaptım başlangıçta. Daha sonrasında da Hindistan'a belli yolculuklarım oldu. Hindistan dışında sonrasında başka ülkelerde bir takım deneyimlerim oldu. Türkiye'de dahil buna, yani tanıklık ve meditasyon deneyimlerim oldu. Doğrudan kendim yine yüzlerce binlerce saat meditasyon yapmışlığım var. Bu benim kendim için yaptığım şey ama meditasyon tekniklerini öğrettiğim dönemlerim de oldu. Hatta bütün aile dizimi eğitimlerinde de bu meditasyon ve tanıklık kısmında öğrencilerime yöntemleri aktardım. Aile dizimi çalışmalarında ve eğitimlerinde de bu yöntemleri, bu tanıklık yöntemlerini bol bol uyguladım ve kullandırdım, öğrencilerime aktardım, öğrettim. Orada hem doğrudan yaşadığım deneyim olarak hem öğretme deneyimi olarak da tanıklıkla ilgili şahsen deneyimlerim çok yüksek. Oradaki tanıklık deneyimlerimin en özünü, en saf hali, herkes için uygun olan kısmını öğretiyorum. Meditasyon yöntemlerini tanıklığın birer aracı olarak düşünmek lazım. Ama tanıklığın kendisi hepimizin her an aslında deneyimlediği bir şey. Dolayısıyla meditasyon için oturup belli bir yöntemi uygulamak gerekiyor olsa bile tanıklık için buna gerek yok. Tanıklık çok basit, her zaman yaptığımız bir şey. Orada nasıl uyguladığımızı ve nerede uygulayacağımızı bu yöntem içerisinde yerleştirdiğimde kişinin kendisinin duygularını doğrudan en saf biçimiyle fark edebilecek bir yol açtı ve araca dönüştü. Dolayısıyla tanıklığın da arkasında böyle bir deneyim var ve diğer yöntem olan EFT duygusal özgürleşme yöntemi de benim eğitimlerini aldığım, kendime uyguladığım pek çok seferde ve bu EFT yöntemi de kendi başına oldukça etkili bir yöntem. Pek çok psikoloğun ve psikolojik danışmanın uyguladığı bir yöntemdir. Ama kişi bunu kendi kendine de uyguluyor. En güzel tarafı bu. Bunu bir uzman da uygulayabilir bir kişiye belli bir amaç için, terapi amacıyla. Fakat EFT duyguları arındıran bir yöntem olarak herkesin kendi kendine uygulayabilme kısmı sistemik arınma tekniğinde bunun kullanılması için büyük bir olanak sunuyor. Ve oradaki deneyimim, birikimim, uygulama tecrübelerimde bunların hepsinin bir araya geldiği kendi başına bir tekniğe dönüştü.
Zaten örneğin EFT yöntemi de Emotional Freedom Technique İngilizcesi, duygusal özgürleşme tekniği demek. İngilizce üzerinden bilindiği için EFT diyoruz. EFT yöntemi de aslında akupunktur tekniğinin başka bir vuruşla ve belli bir olumlama cümlesiyle birleşmesinden oluşuyor. Nasıl ki SAT yöntemi işte birkaç yöntemi bir arada oluşuyor. Alt parçalar olarak EFT duygusal özgürleşme tekniği de aslında akupunkturdan aldığı kısım var. İşte vuruşlar üzerinden başka bir tekniğin uygulanma kısmını almış, olumlama cümleleriyle birleşmiş falan. Dolayısıyla örneğin akupunkturdaki gibi bir doktorun yapacağı bir yöntemden kişinin kendi kendine uygulayacağı bir hale gelmiş. Sadece duygular için tabii kullanılıyor bu. Dolayısıyla demek istediğim şey şu, nasıl ki EFT böyle bir yöntem iken başka yöntemlerden gelişerek geliyorsa, EFT'nin kendisi de dahil, meditasyon ve aile dizimi de dahil, tanıklıkla dahil. Bunların özgün birleşimi ve bir araya gelmesinden de sistemik arınma tekniği oluştu ve bu isimle de ben taçlandırdım bunu ve bu isimle birlikte başlı başına bir yöntem olarak sizlere sunuyorum. Bu yöntemin arkasında benim SAT yöntemini öğrettiğim gerek online öğrencilerim vardı, sizlerin de şu an aldığınız gibi, gerekse birebir koçluk eğitimi olarak verdiğim en az 500 tane öğrencim oldu. Dolayısıyla bu 500 öğrencinin eğitim esnasında uyguladığımız kısımlarda bazı değişiklikler, geliştirmeler de yapa yapa yıllar içerisinde en az 1000 kişinin şu ana kadar bu eğitimi alıp uyguladığını ve faydalandığını biliyoruz. Dolayısıyla bu kadar öğrencisi olan çalışmanın eğitimini şu an sizler alıyorsunuz. Demek istediğim şey şu, benim aile dizimi uygulamaları üzerinden, kendi deneyimlerim üzerinden edindiğim EFT, tanıklık ve aile dizimi deneyimlerinin üzerine bunun sistemik arınma tekniği olarak bir arada bu üç yöntemin uygulanarak verdiğim eğitimlerimden de almış eğitim olarak kişiler var. Dolayısıyla bunu hem kitapta, SAT kitabında, Sistemik Arınma Tekniği kitabında hem de bu eğitimlerde size bu yöntem olarak sunduğum eğitim 10 yıl içerisinde gelişti, şekillendi ve bu haline geldi. Bu haliyle uygulandığında istisnasız herkeste fayda üreten bir yönteme dönüştü. Hiçbir tehlikesi, zorluğu, bir koşulu olmayan bir hale geldi. Aklı başında olan herkesin uygulayabileceği bir yönteme doğru evrildi ve bu haliyle sizlere sunuyorum.